Şey hazır. Hepsini ısladım şeylerin. Şurup dolu, kek var. Birazdan arı kovana arı silkeledim. İlk zamanlar biraz istemez. Bu kovanın en önemli özelliği yerde olması lazım. Çünkü defalarca terk etmek isteyecektir. Yaklaşık 5 çıta arıyı buna silkeledim. İçinde 30 çıta var. Bu işin önemli detaylarından bir tanesi kovan yere sıfır olacak. Bu şekil yerde. Ana arının da kanadını kesiyorum. Çünkü terk edip gidemiyor o zaman. Çünkü birkaç gün direniyor burada çalışmamak için. Şu an ana arıyı kanadını kesip kafese almıştım. Girdi mi girmedi mi daha sonra kafanıza soru işareti kalmaması için içeriye bir çıta arı silkeliyorsunuz. Ondan sonra ana arıyı kafesten bırakıyorsun. Ondan sonra arının diğer kısmını şey yapıyoruz. Şu an zaten içeri gitmeye devam ediyor arı. Çekiyor şu an ana arı içeride. Kokusu olduğu için güneşte aşırı çekim açısı iyi değil. Genelde hoşuma gitmeyen veya F2 olan arıları bu şekilde yok ederim. Bu da muhtemelen geçen sene F2'lerden bir tanesi. Boydan boya çıtaların üzerine şurup döküyorum, ıslatıyorum. Çünkü bütün her şeyini aldığım için arının şimdi içeride en azından girdiği her nereye tutunurlarsa şurup olsunlar. İçeride şurupluk dolu. Ayrıyeten kek bölümü de Dolu. Yiyecek sıkıntısı yok ve çok yoğun bir şekilde bunları besleyeceğiz. Şu an içeri yoğun bir şekilde giriş var. Biraz bocalayacaklar ama sonra toparlayacaklar. Bu yüksekte olduğunda terk etme durumu olduğu zaman ana arı fırlıyor, yere düşüyor. Arı da peşine gidiyor ve çalışmıyor. Bu sistem yerde çalışmalı. Bu da başka bir metro. Yine ana arının kanadını kesmiştim. Kafese almıştım. Şu an yavruları dağıttım geldim. Ana arıyı da kafeste içeri bıraktık. İçeride kek şu var ama şu an hiç sadece midesindekiler ve içeridekiler haricinde her şey gitti vardı. Moralleri bozulup terk etmek istiyorlar ama genelde kanat kesik olduğu için bir de yere sıfır olacak böyle. O zaman terk edemiyor. Dışarı çıkıyor, giriyor, çıkıyor, giriyor.